Sevgili seyirciler, yarışmacımız Nur Boğa geliyor. Hoş geldin Nur.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Çok aşırı heyecanlıyım.
Normal.
Hiç yani televizyondan göründüğü gibi olmuyormuş.
Öyle mi?
Evet.
O kadar alışığız ki biz. Bütün yarışmacılarımızın ilk söylediği cümle bu.
Evet, bu kol bu koltuğun adı.
Burası çok farklıymış. O koltuğun adı da o zaten.
Evet.
Ay bu koltuk çok farklıymış koltuğu.
Kesinlikle öyle ama. <chuckles>
Peki. Boğa ne demek?
Valla ben bunu dedeme çok sormuştum. Dedem şey derdi: "Çaktırma kızım, o zaman o'yu icat etmemişler."
Eminim sordum. Ne dedi?
derdi.
Aa güzel.
<chuckles> Yani boğa ama yazım yanlışı olup boğa sanırım.
Belki hani o dönem böyle... Nerelisiniz?
Afyonluyum.
Belki o dönem hani bu şive boğa dendiği için, öyle söylendiği için nüfus memuru da kaydederken öyle kaydetti.
Olabilir, evet.
Oradan geliyor olabilir.
Olabilir.
Evet. Hadi tanıyalım seni biraz.
Eee, ben Nur Boğa, yirmi altı yaşındayım. Eee, Afyonkarahisarlıyım. İstanbul'da yaşıyorum. Eee, iki bin yirmi bir yılında Bahçeşehir Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. Şu anda aynı kendi okulumda yüksek lisans yaparak devam ediyorum. Eee, onun dışında oyunculuğa çok merakım var küçüklüğümden beri. Eee, Can Gürzap'ın önderliğinde kurulan bir, eee, oyunculuk eğitim kurumunda oyunculuk eğitimi aldım. Ufak ufak böyle, eee, reklamlara, audition'lar gönderiyorum veya küçük reklamlarda yer alıyorum diyebilirim.
Hı hı.
Eee, bu şekilde.
Sen kaç kardeşin var?
İki kız kardeşiz biz.
Niye onlardan bahsetmiyorsun? Biraz bahsetsene. Eve gittiğinde bir sürü fırça yiyeceksin.
Bahsedeyim, tamam. <chuckles> Bir kız kardeşim var. O da benden iki yaş küçük. O da psikoloji okuyor. Şu anda İngiltere'de yüksek lisans yapıyor kendisi.
Annen baban.
Annem, eee, ev hanımı. Babam ticaretle uğraşıyor. Onlar Afyonkarahisar'da oturuyorlar. Biz İstanbul'dayız dediğim gibi.
Bak bunları sana söylettim, kurtuldun. Daha ne yapayım ben sana?
Evet. <chuckles>
Kimle geldin?
Annemle geldim.
Peki Hayriye Hanım.
Evet.
Merhaba.
Merhaba Oktay Bey.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Tanıyalım mı sizi de?
Ee, Hayriye Boğa ben. Ee, iki kızım var. Afyonkarahisar'da yaşıyorum. Bir tane de küçük bir kedim var. O da kızım diyeyim, üçüncü kızım diyeyim. Ev hanımıyım. Ee, kızımla bol şans diliyorum. Severek yıllarca izlediğimiz yarışmada kızımı görmek, sizlerin karşısında olması çok mutluluk verici. İnşallah mutlu dakikalar geçirir. Bol şans diliyorum kızıma.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Evet Nur. Kuralları biliyoruz.
Biliyorum.
Hala heyecanlı mısın?
Hâlâ heyecanlıyım. <chuckles>
<laughs>